Selam arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sizlere birlikte Hileli Brawl Stars oynayacağım. Evet, Hileli Brawl Stars'ın bir tane daha videosunu çektim ama o gerçek değil yani, o hileliydi tamam da. Skinler de doğruydu. Karakter vardı ama bazı karakterler eksikti. Ben de farklısına baktım ve tam Brawl Stars buldum. 47'de 47 karakter, Squawk Mukuak var. Ve tüm rozetler de var tabii ki de. Tüm rozetleri de veriyor. Yani ben bu oyunu sevdim. Hileyi. Surge ile gireceğiz. Ve olmayan skinler de var bu arada. Videomu geçmeden önce like atıp abone olursanız sevinirim. Haydi geçelim. Şimdi tek hesaplaşmada bir el Surge ile gireceğim. Yeni Surge kostümünün skinini de merak ediyorum zaten. Bu arada buradaki arkadaşların da hilesi var. Ben size diyeyim. Yani bu arkadaşlar da hile açmış. Mesela şu Mega Şövalye Surge. O da hile açmış yani. Hile. Bu da hile yani. Bunlar da hileli oynuyor. Biz oynamıyoruz sadece burada hileli. Onlar da oynuyor diyebilirim. Ama bakalım sen niye benim üzerime geldin ki böyle? Neyse. Fazla sorgulamayalım. Hadi bakalım. Şöyle şu iki yükü kıralım. Durun şuradan şunu yapalım. Evet yani bu gerçekten çok güzeldi. Yeni gelen karakterler oyuna para yatırmadan ben alacağım artık. Ben buradan alacağım. Ya siz de isterseniz yükleyebilirsiniz. Yüklemesi yasaklı değil yani hala. Hadi bakalım. Gerçekten videolarım şu anda çok izleniyor. Sizlere çok teşekkür ederim. Şimdi iki yükü de aynı anda kırdım. 6 yük oldu. Gelen öldürürüm artık herhalde. Gelen ölür zaten. O sen nereden biliyorsun ya Nita ya? Benim burada olduğumu. Benim burada olduğumu biliyor Nita. Ama yani. Ama ben de kaçabiliyorum. Kaçmayı biliyorum yani. Orada iki savaşçı var yani. Orada tüm savaşçılar geriye kalan. Aynen. Tamamdır. Tamam, ben kazanacağım bu savaşı. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, ben kazanacağım. Gelse be. Gelmiyorsun ki. Korkak mısın? Korkak herhalde arkadaşlar. Korkak. Oraya gittiğim anda ulti atacağım. Ve onu alabilirim. Al sana. Hayır. Orada da. Vuramazsın. Vuramazsın, hayır ama ben gittim, ben kaçındım. Fazla da kupa veriyor. 95 falan. Birinci olsak 160 kupa veriyor. Ben daha 2835 kupayım yani yeni başladım ama 50.000 kadar gelmiş. Neden böyle yaptılar anlamıyorum, bilmiyorum da. Şöyle şuradan her istediğimizi seçebiliyoruz. Ama bunları açamıyoruz ne yazık ki. Toplam 3000 kupalarda falan açılıyorlar.
Toplam 13.000 kupa oynadım. Ama valla çok az oynadım ben. Cidden oyunu. Fazla oynamadım. Şimdi kimi seçsem diye. Çok kişiyle de vs attım ve yendim onları. Sprout'la gireceğim. Sprout şöyle gülme animasyonu, ağlama, sinirlenme. Aynen böyle kalsın bence. Sprout'la gireceğim. Belde. Videoda sesim geliyor mu bilmiyorum. Bir tane mod videosu hazırladım. Onu atacağım. Attım, atmış bile olabilirim yani. Bu videoyu izlerken video yüklenmiş bile olabilir. Hadi bakalım. Allah beni öldürür. Beni öldürür. 1800 vurdu çünkü adam. Gelme bir daha. Şimdi şuraya. Map'ler değişiyor sanırsam sürekli. Allah o neydi ya? 2000 vurdu. Ayı kadar vurdu vallahi ya. Allah Allah ekber, Allah ekber. Benim Sprout'un atışları da bir değişik galiba. Bu nasıl bir atış? Skin'e özel atış herhalde. Ben biliyorum skin'e özel atış. Normalde bu yaprak atıyordu herhalde, yaprak. Abi bel çok sıkıntı ya belle. Al, al bakayım, seni öldüreceğim. Ben öldüreceğim seni Belle. Seni ben öldürürüm. Allah! Abi Bo'nun şeylerine yakalanmıştım ama ya. Ama Bo'nun şeyleri beni öldürdü zaten. Ultisi. Dynamite'le oynayamıyorum. 8 Poco'yla da oynayamam. Ben Barley'le oynarsam oynarım. Ama onun da kupası da çok düşüyoruz arkadaşlar. 85 kupa falan düşüyoruz. Çok düşüyoruz. Yani bu da kötü olmuş yani. Hileliyken çok kupa düşmek kötü oluyor. Birden kasacağınız 25 rank yapacağınız, 30 rank yapacağınız karakter birden 0 kupaya düşebiliyor yani. Bu çok kötü bir şey. Şu olsun, tamamdır. Ben bununla gireceğim. Bu skinle gireceğim. İyice güzel geçer diyorum bu videoda. Bu videoya da bir yani like atarsanız sevinirim. Ya ne yapıyorsun? Al sana. Allah. Yandık. Allah. Yandık yandık sanırım, yandık. Sen beni kandırmaya çalışıyorsun. Biliyorum ama. Neyse gel bakayım. Öncelikle gel. Abi senin de aksesuarın var değil mi? Ah, sonunda ona saldırdı. Saldırmadı. Bunu koyunca ulti mi doluyor? Dedik. Yo, dolmuyor aslında. Hiçbir şeye yaramıyor herhalde. Allah Allah. Bir şey yarasa iyi olurdu. Tamam bir yük, hayır. Holbik beni bir bırakmadın ki ya.
Hadi bakayım daha başka ne olabilir? Daha başka ne seçebilirim? Belki Colette'in şu hani bu skinle girmek istiyorum. Yani bizde olmayan skinleri burada deniyoruz açıkçası biz. Oha. Serseri Mortis. Al. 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 Be Allah. Beleşkil. Beleşkil vallahi beleşkil de. Al bak. Al. Arkadaş olduk sanırım. Sanırım arkadaş olduk. Evet. Şimdi şunu takip edeceğim. Allah. Al bakalım. Evet, o öldü sanırım. O öldü sanırım. O öldü. Evet. Önce biraz heyecanlı konuşuyorum. Neden bilmiyorum. Neye heyecanım var bilmiyorum. Al bakayım. Al bakayım sana. Allah. Arkadaşımı öldürdü ne demek? Arkadaşımı öldürdü arkadaşlar. Siz de gördünüz. Ben gördüm. Allah. Colette aynıyız. Allah. Allah. Durun ya. Evet. Buna da team olduk. Bakalım dosttan mı? Canavar mı? İki. Allah, sona kaldık. Sona kalan öder. Bak kankam, al sana. Dur. Geri kaçacağım. Gibi gibi gibi. Evet, hadi bakalım. Şöyle. Hadi bakalım. Yendim. Böyle 160 kupa mı kazandım? Aynen. İyiymiş. 14. Oha, 14. 15. 15 seviye Colette de direkt oldu. Direkt 15 seviye oldu Colette. Lou da bir deneyeceğim. Lou ile bir deneyeceğim. Allah, şuna bak ya. Jesse var orada. Oha. Dibime giriyordu az kalsın. Hadi bakalım. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya, gel buraya. Allah Allah ekber. Ultili mor adam geliyor. Ultili mor adam. Ha ben niye Lou seçtim ki? Lou ile burada bir şey yapılmaz. Saldıracak kişim varsa da yakından olmalı. Yakından ben iyi vururum ya. <laughs> O ne lan? Altın ayı görünce bir değişik oluyor. Aklıma altın ayıcık jelibonu geliyor. <laughs> Altın ayıcık jelibon.
Ölüyoruz ve öldürdük sonunda ay eşeği. Öldürdük. Eşek ayıyı öldürdük. Allah. Ben de öldüm. Dördüncüyüm. Ama ben sana yardım etmiştim. Tamam öyle olsun. Nani, bir Edgar, Edgar o. Serseri Mortis, serseri Mortis, serseri Mortis. Bakalım savaş topunda oynayabileceğim mi? Oynayamayacağım diye düşünüyorum. Ben Mortis'le oynayamıyorum ki. İki tane Mortis var. Yok, bizim takımdaki Mortis diyorum ben. Gel buraya. Atabildim ben en azından. Kalenin bir yerine kadar gidebildim. Hadi bakalım. Buraya doğru gelmeseler iyidir. Gelmeseler iyidir. Gelmesin iyidir. De abi çok çabuk yendiler, bir şey diyeyim mi? Çok çabuk yendiler. De yenelim bir el. Ben savaş topunun tek hesaplaşma hariç hiçbir elde yenemiyorum ha. Yani elmas kapmacada da çok zor oynuyorlar bunlar. Böyle olmasaydı onlar hilesiz oynasaydı. Normal Brawl Stars gibi. Onlar hilesiz, biz hileli gibi yani. Bazı kulüp, bir tane kulüpte normal Brawl Stars bir tane kulüpte yani bir sürü şey var ya. Ama ya ulti atabilirdi şeyle. Niye atmadı? Niye atmadı? Adamlar kalenin dibine girdiler. Ya gelin bir buraya ya. Alıp gideceğiz topu. Hadi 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 hadi. Gel buraya. Hayır be ya, hayır ya. Gidip gol atabilirdim. Bu orada bekliyor. Bu hiçbir şey yaramıyor. Yaramaması da iyidir. Alın bakayım size. Al Allah dur. Gol attık sanırım. Gol attım. Gol attım. Tamamdır. Ben yani yeneceğiz kesinlikle. Hadi bakalım. Şöyle. <laughs> Allah ben ultiye doğru gittim ama kaçmam lazımdı. Dur. Hayır, hayır, gol atacak. Hayır, hayır. O da gol attı. Iron Job gol attı. Aldım, kaçacağım. Kaçacağım. Hayır ama ya. Evet, ben gideceğim sanırım. Kalede kazanacağım. Sanırım gideceğim. Kazanacağım sanırım. Ben kazanacağım. Kazanacağım biliyorum. Ama kazanamayacağım sanırım. Gel buraya. Hayır. Olmaz öyle iş. Olmaz öyle iş. Al sana. Al sana. Hayır. Hayır. Orada ben yok, ben kaybettik. Kaybettik.
Ama çok şey ya, sıkıntılı. Kaybettiğimizi şimdiden söylüyorum. Neden? Çünkü kaybettik. Yani bir tek adam bu kaleyi koruyamaz. Tek adamız çünkü. Allah koruduk la. Tuttu vallahi top Şile. Şile tuttu topu ama gol yedik. Gol yedik, gol yedik. Ama ya oradan uçup gidebilirdim. Fiu diye. Uçup gidebilirdim. Neyse arkadaşlarım, bu videoluk bu kadar olsun. 3000 kupaya ulaştım. Yeni şeyim açıldı aynen. Bu videoluk bu kadar olsun. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Haydi eyvallah arkadaşlar.